Kadir Gurbetçi Başkanımızın bu güzel konuşmasından dolayı kendisine çok teşekkür ediyoruz. Değerli meslektaşlarım, aramızda gene Ankara'dan katılan İbrahim Ulusoy Bey ve Ankara Meslekte Birliği kurucusu ve TÜRMOB Yönetim Kurulu üyesi. Hoş geldiniz İbrahim Bey. Yine Bursa'dan kongremize katılan çok değerli meslektaşımız Bursa Meslekte Birlik'ten Ali Çevril Bey var. Hoş geldiniz Ali Bey diyorum. Çok değerli misafirler, değerli meslektaşlarım, gönderdikleri telgraflarla bizlerin bu coşkusuna, heyecanına ortak olmak isteyen değerli büyüklerimiz var. Ben onların bir iki tanesinin telgraflarını okutacağım, diğerlerini ismen okutacağım. Onun için arkadaşıma veriyorum şimdi.
Fatma Gül Demet Sarı, Çevre ve Şehircilik Bakanı. Fikri Işık, Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanı. Doktor Cengiz Yavilioğlu, Maliye Bakan Yardımcısı. Doktor Kadir Topbaş, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı. Mehmet Ali Çetin, Marmara Grup Başkanı. Sayın Doktor Selim Temurcu, AK Parti İl Başkanı. Rasim Kargın, Manisa Mali Müşavirler ve Bağımsız Denetçiler Meslekte Birlik Başkanı. Süleyman Soylu, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı. Türkiye Büyük Millet Meclisi İsmail Kahraman Bey'in telgrafını okuyorum. İstanbul Mali Müşavirler ve Muhasebeciler Derneği 6. Olağan Genel Kurul Toplantısına nazik davetiniz için teşekkür ederim. Olağan Genel Kurul toplantınızın başarılı geçmesini diler. Şahsınızda tüm katılımcılarınıza selam ve sevgilerimi iletirim. İsmail Kahraman, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı. Kendilerine teşekkür ederim.
Evet, teşekkür ederiz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Meslekte Birlik Türkiye Başkanı Abdülaziz Dural Bey'i mikrofona davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Sayın Divan, Sayın Başkanım, Sayın Meslekte Birlik Kurucu Başkanım ve Milletvekilim, Meslekte Birlik kurucularım, Türkiye Meslekte Birlik Platformu Yönetim Kurulu üyeleri, TÜRMOB kurul üyelerim, Türkiye'nin çeşitli yerlerinden gelen meslektaşlarım, vergi dairesi müdürlerim, kamu kurumu temsilcilerim, çok değerli meslektaşlarım, hepinizi Türkiye Meslekte Birlik Platformu adına saygıyla selamlıyorum. Genel kurulumuzun hayırlara vesile olmasını, bu kurul sonucunda özelde İstanbul Odası akabinde TÜRMOB'un Meslekte Birlik yönetimine geçmesini temenni ederek konuşmama başlamak istiyorum. Tabii program uzun olduğu için çok kısa tutacağım. Değerli meslektaşlarım, Türkiye'de 77 tane SMM odası var. Bu sene içinde bunlardan 53 tanesinin oda başkanı değişecek. Dolayısıyla platform olarak biz şu anda 77 SMM odasının tamamında bir şekilde ya grup olarak ya dernek olarak ya temsilci olarak temsil edilir noktaya geldik. Türkiye'nin tamamına kolumuz, elimiz ulaşmış ve inşallah önümüzdeki dönemde TÜRMOB'u alabilir noktaya geldik. TÜRMOB'da da şu anda Meslekte Birlik Kurumu grubu yönetimde 4 kişiye ulaşmış oldu. Bir gıdım kaldı. Bir adım sonra 5'i alacağız ve bir sonraki dönemde inşallah TÜRMOB'u almış olacağız. Tabii TÜRMOB'u almanın yolu İstanbul'dan geçiyor. İstanbul'da da inşallah bu genel kurulumuzda bir şölen havası içinde el ele birlikte yürüyeceğiz. Bunu İstanbul'a yürüyüş adımı olarak görüyor ve öyle değerlendiriyorum. Değerli meslektaşlarım, 3 tane konuyu mesleki olduğu için ifade edeceğim. Dikkatinizi çekeyim çünkü önemli. Birincisi sözleşmeler. Bu sene yapılacak sözleşmelerde bugüne kadar yapılanların tam tersine sözleşmeler KDV dahildir şeklinde yapılacak. Dipnotlarda eskiden KDV hariçtir diyordu. Şimdi KDV dahildir. Dolayısıyla Gelir İdaresi sadece ücret tarifemize %18 KDV ilave etti. Birçok meslektaşımız sanki zam yapıldı diye düşünebilir. Aman yanlışa düşmeyin. KDV buna dahildir. Zam yapılmamış. Düşük tarifeyle ücretlerinizi yapmayın. Bu önemli bir konu. Buna dikkat edin. Bir diğer konu, yıllık tutar 7000 TL'yi geçiyorsa mutlaka bunun da banka üzerinden tahsis edilmesi gerekiyor. Bunu da mutlaka atlamayalım. Çünkü önemli yeni bir gelişme. Bir diğer konu değerli kardeşlerim, meslekte birliği anlamak. Meslekte birlik vizyonunu, meslekte birlik kurucularını anlamak adına bir örnek daha vereceğim.
Gelir İdaresi, daha doğrusu kamu bizim mali tatili plan bütçeye 20 günden 15 güne düşecek şekilde geldi. Ama meslekte birliğin kurucu iradesi Sayın Vekilim Aziz Babuşçu ve yine kurucularımdan Vedat Demiriz'in devreye girmesiyle yine bu 15 günlük mali tatili 20 güne çıkarmış olduk. Şunu vurgulamak istiyoruz. Meslekte birlik her yerde istediği her alanda nüfuz edebilecek konuma gelmiş. Bugün 100 bin meslektaş artık meslekte birliği karar merci olarak görmeye başlamış. Bu noktadayız. Bunun kıymetini bilelim. Buna göre hareket edelim. Birlik beraberlik içinde hareket edelim diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.